Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kıymetli Genel Başkanı ve bugün buraya bizimle aynı duyguları paylaşarak üzerinden ne kadar zaman geçmiş olursa olsun bir büyük utancın ve Cumhuriyete karşı yapılmış bir büyük saldırının yıl dönümünde Cumhuriyeti, onu kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kurucu kadroların emanetine sahip çıkmak üzere burada toplanan değerli Atatürkçüler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Törene Genel Başkan Yardımcılarımız, İl Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Gençlik Kolları Genel Başkanımız, milletvekillerimiz, parti meclisi üyelerimizle Cumhuriyet Halk Partisi'ni kadın kollarımızla, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tüm organlarıyla temsil eden bir heyetle birlikte buradayız. Bunu çok önemsiyorum. Sevgili Hüsnü Bozkurt büyük bir nezaketle törenlere davet etmek için geldiğinde de ifade ettim. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak bulunmak ve ne olursa olsun bu yıl dönümünde en üst düzey katılımı gösterip en üst düzey kararlılığı göstermeyi son derece önemsiyorum. Mümkün olan Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki başta 19 Mayıs 1919 olmak üzere Sivas Kongresi'nden kongrelerin yıl dönümlerine kadar meclisin açıldığı günden bugüne kadar Cumhuriyet için teker teker tuğlaların üzerine konduğu ve bu güzel ülkenin inşa edildiği tüm tarihlerin yıl dönümlerinde eğer çok önemli bir engel olmazsa mutlaka o anlamlı kentlerde, yerlerde, mekanlarda olmaya çalışıyorum. Bir de Cumhuriyete karşı yapılmış kalkışmalarda ve bunun yıl dönümlerinde de burada olmak, kararlılığımızı göstermeyi son derece önemsiyorum. Devrim şehidimiz Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay, Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki'yi anmak üzere bir kez daha buradayız. Yıldıztepe'deyiz. Şehitlerimizin anısına sahip çıkmak için burada da bir araya gelen, yüreklerinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi taşıyan Menemen'imizin ve İzmir'imizin güzel insanlarını ayrı ayrı selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepimiz birbirimize omuz vermek, birbirimize umut vermek üzere buradayız. Ve birilerine de kaygı vermek üzere buradayız. Genç Cumhuriyet'in kahramanlarından öğretmen Kubilay ve iki silah arkadaşı tam 94 yıl önce bugün gericiler tarafından katledildi. Kubilay Asteğmen olarak 1930 yılında Menemen'deydi. İki bekçi, iki Menemenli bekçi de onunla birlikteydiler. Menemen'e geldiklerinde ay yıldızlı bayrağına karşı manda ve himaye yanlısı olan, ellerinde şeriat bayrağı olan ve bu bayrağı Cumhuriyeti yıkmak üzere dalgalandırdıklarını iddia eden genç Cumhuriyete, milli birliğimize karşı kastedenlerin karşısında Cumhuriyeti ve bayrağı korumak üzere dikilmişlerdi. Ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ellerinden gelse öldürmeyi planlayan bir gözü dönmüş çetenin karşısındaydılar. Gerici isyanı kendini Mehdi ilan eden Derviş Mehmet yönetiyordu. 23 Aralık 1930 sabahı burayı kendisi gibi Cumhuriyet karşıtı olan isyancılarla kuşatmıştı. Derviş Mehmet'i durdurma görevi Asteğmen Kubilay'ındı. Önce isyancıları uyardı. Ama onlar ateşle karşılık verdiler. Kubilay yaralandı. Kubilay yaralı haliyle mücadeleyi sürdürdü. Elindeki eksik teçhizat ve mühimmatın amaca uygun olmamasına karşın görevi Cumhuriyeti savunmak olduğu için direndi. Caniler onu kaymakamlık binasının avlusunda katlettiler. Maalesef cansız bedenine işkence yaptılar. Canavarca bir hisle başını kestiler ve Menemen sokaklarında dolaştırmaya başladılar. Kubilay'ın başını göstererek genç Cumhuriyete meydan okuyorlardı. Oysa Kubilay kesik başıyla onlara ve onlar gibi heveslere kapılanlara meydan okuyordu. Kubilay diyordu ki bu başı veririz yine de sizin gibilere baş eğmeyiz diyordu. Çünkü devrimciler, Atatürkçüler ülkelerini kurmak, İlkelerini korumak için boyun eğmek, baş eğmek yerine Kubilay gibi baş verirler. Genç Teğmen Kubilay'ın ölümü üzerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk ordusuna yolladığı taziye mesajında Büyük Ordu'nun kahraman genç subayı ve Cumhuriyet'in ülkücü öğretmen topluluğunun kıymetli üyesi Kubilay'ın temiz kanı ile Cumhuriyet hayatiyetini tazelemiş ve kuvvetlenmiş olacaktır demekteydi. Bugün de Kubilaylar hepimize ümit vermek, umut olmak durumundadır. Bugün biraz önce de bahsedildiği gibi hepimizi fevkalade gururlandıran bir yılın ve bir törenin şahidi olduk hep beraber. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusundan her sene kara, deniz ve hava harp okullarından mezuniyetler oluyor. Onlar Mustafa Kemal ordusunun, Mustafa Kemal'in ordusunun taze teğmenleri, taze kanları ve bu sene ilk kez üçünün de birincisi genç kadın teğmenlerdi. O görüntüyü gördüğümde şöyle düşündüm. İşte Mustafa Kemal'in ordusu, işte Mustafa Kemal'in istediği Türk gençliği, işte Türkiye'de kadın erkek eşitliğine en çok inanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusunun geldiği nokta bu büyük başarıydı. O gün hepimizin duygulanarak ve övünerek izlediği o tören oldu bitti. Sonra önce sosyal medyada, sonra yazılı basında bu iktidara müzahir kalemler ve troll orduları bir linç kampanyasına giriştiler. İnanın böyle bir kampanyanın toplumsal tabanı olmayacağından zaten emindik. Karşısında çok güçlü bir toplumsal taban var bunun. Ama siyasette benimseneceği, bunun üzerinden bir siyasi çıkara tenezzül edileceği, bir kutuplaşma ortamını geri getirebilmek için bunun araçsallaştırılacağı ve teğmenlerin yapmış oldukları antı sanki bir disiplinsizlikmiş gibi gösterileceği hiç aklımın ucundan geçmezdi. Ama maalesef Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün görev yaptığı Cumhurbaşkanlığı koltuğunda bugün oturan Sayın Erdoğan bu işi 8 gün sonra bir siyaset konusu yapmaya, gencecik teğmenlerin onca emeğini çöpe atmaya, onların geleceğini karartmaya küçücük bir siyasi çıkar umrunda tenezzül etti. Ama onun yaptığı bu tenezzül Diğer taraftan aslında hangi duyguda ayrıştığımızı ve meseleye nereden baktığını da gösteren önemli bir ayraçtı. Şimdi buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. O teğmenler Mustafa Kemal'in askerleri izledi. Mustafa Kemal'in bir tane ordusu vardı. Halen daha da bir tane ordusu var. Mustafa Kemal'in askerleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teğmenleridir. Onların komutanı Mustafa Kemal'dir. O Mustafa Kemal'in ordusu bu ülkede Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış ve Trikopis'in ordusunu, Yunan Trikopis'in ordusunu yenerek İzmir'den denize dökmüştür. Şimdi Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenler yerine sizin birlikte siyaset yaptığınız ve cenazesine 5 bakan yolladığınız, Mustafa Kemal'e zerre muhabbet besleyen, ne ölüme ne dirime gelsin diyen Fesli Deli Kadir'e sağlığında siz gittiniz, cenazesine 5 bakan yolladınız. O diyordu ki keşke Yunan kazansaydı. O diyordu ki keşke Trikopis kazansaydı. Şimdi burada ben kutuplaşmadan yana hiç olmadım. Ben kamplaşmadan yana hiç olmadım. Ama burada herkes tarafını gösterecek. Ben o genç teğmenlerle beraber Mustafa Kemal'in ordusunun tarafındayım. Mustafa Kemal'in askeriyim. Şimdi siz takınacağınız tutumla hepimize şunu göstereceksiniz. Siz Fesli Deli Kadir gibi, hocanız Fesli Deli Kadir gibi Trikopis'in tarafında mı duracaksınız, yoksa Mustafa Kemal Atatürk'ün tarafında mı duracaksınız? Sayın Erdoğan'a tam da Sayın Erdoğan'a Türk Silahlı Kuvvetleri'nde disiplin kurulu toplanmak üzereyken tam da orduda herkes aslında bu ihraçlara biz de karşıyız. Hatta Genelkurmay Başkanımız dahi karşı ama baskı görüyoruz derken Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Eğer o teğmenler bu şanlı görevlerinden, onurlu görevlerinden, hele ki dönem birincisi olmuş, bütün derslerden tam not almış, disiplin dahil tam not almış o kadın teğmen ve arkadaşları bu ordudan uzaklaştırılırsa o zaman yanlış tarafta durduğunuzu cümle aleme ilan etmiş olacaksınız. Böyle bir hatayı yaparsanız bu 31 Mart seçimlerinde Milletin gönlünden düşmüştünüz. Milletin gönlüne girebilmek için verilecek mücadele siyasi mücadeledir. Başarırsanız gönlüne girersiniz. Ama bu hareket sizi milletin gönlünden değil, gözünden düşürür. Milletin gözünden düşen bir daha ne siyaseten, ne insan olarak, ne ahlaken bir daha abad olmaz. Milletin gözünden düşen bir daha hiçbir makama gelmez. Geldiği makamlar geçici olur. Geldiği makamlar sadece bir koltukta oturmak olur. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkenin Cumhurbaşkanı, onun kurduğu ordunun bütün sınavlarından tam not almış, disiplinden tam not almış, gelmiş sizin elinizden Türkiye Cumhuriyeti'ne duyduğu saygıyla belgesini almış, selamını durmuş bir teğmeni siyaset uğruna feda ederseniz bu millet bunu unutmaz, biz bunu unutmayız, bunun hesabını günü gelince mutlaka sorarız. Maalesef Menemen böyle bir sembol kent, herkesin çok dikkatli olması gerekirken ÇEDES programı gibi bugün bu ülkeye yakışmayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın adında milli olan bir bakanlığa yakışmayan bir bakanın Yusuf Tekin'in yaptığı projeyle 10 ay önce Şubat 2024'te küçücük çocukları aldılar. Kubilay'ı şehit edenler arasında bulunan bir sözde şeyhin türbesine götürdüler. Oradaki görüntüler hepimizin içini sızlattı, hepimizi rahatsız etti. Bu yetmezmiş gibi geçtiğimiz günlerde Menemen'in belediye başkanı aynı türbeyi ziyaret ederek hem de bu törene günler kala hepimizin vicdanlarını sızlattı. Sonra da bugün kalktı geldi, törene katıldı ve bu törende, resmi törende Menemen halkı adına o çelengi buraya koydu. Şimdi o görüntüde bulunan birinin orada mı burada mı samimiyeti olduğunu Menemenlilere bırakıyorum. Ama hepimize ders olsun ki başta bu partinin genel başkanı bana, il başkanına, milletvekillerimize ve Menemenli Atatürkçülere ders olsun ki 31 belediye başkan adayımızdan 29'unun seçildiği bir atmosferde biz Menemen'de o çelengi koyacak bir Cumhuriyet Halk Partili'yi seçemiyorsak bu ayıp da bize yeter. Bunun öz eleştirisini ben veriyorum. Menemen'deki bütün Atatürkçüler de versin. Bütün Atatürkçüler versin.
Ve andolsun ki o çelengi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiden birisi gelip de Menemen halkı adına buraya koyana kadar içimin bir yerinde bir ateş hep yanacak. Sizin de yansın. Bundan sonra kimse bu kadar büyük bir hatayı yapmasın. Böyle bir günde, böyle bir günde burada sizlerle birlikte olmaktan dolayı fevkalade mutluyum. Gelecekten umudum her geçen gün biraz daha artıyor. Birileri çöktüler, ayakta durmak için önce geçmişte birbirlerine etmedik laf bırakmayanlarla ittifak oldular, kol kola girdiler. Birileri herkesten olur, senden Cumhurbaşkanı olmaz diyen birine değnek oldu, koluna girdi, ayakta tutmaya çalıştı. Onların üzerinden çeteler, mafya liderleri rejime sahip çıkmaya başladılar. Ve her geçen gün, her geçen gün kendi acziyetlerini, milletin içinde bulunduğu durumu örtbas etmek için yeni gündemler yaratmaya, suni gündemler yaratmaya devam ediyorlar. Buna karşı kararlılıkla, birlik ve beraberlik halinde özgüvenli yürüyüşümüzü hep birlikte devam ettirmek durumundayız. Suriye'de komşunun iç işlerine karışıldığı, devlet dışı unsurların muhatap alındığı, eğit yolla savaş, yolla donat savaşsın dedikleri bir süreçte 13 yıl boyunca bir iç savaş, 5 milyona yakın Suriyeli sığınmacı, 283 şehit, 200 milyar dolar kaybın sonunda Suriye'deki zalim, otoriter bir tek adam rejiminin yıkılmasını kendi başarıları gibi göstermeye çalışıp buradan il kongrelerinde gezip bunun üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıp sanki yeniden bir güç kazanıyormuş gibi algı yönetimi yapmaya çalışan Erdoğan'a ve partisine şunu söylemek isterim. Bu ülkede 283 şehidinde 200 milyar dolar gibi bugünkü sorunların tamamını çözebilecek bir kaynağın kaybedilmesinin de, bunun yanında yaşanan bütün acıların, bütün zorlukların sebebi iş bilmez dış politikaydı. O yanlış sürecin sonucunda bir tek adamın çökmüş olmasından bir zafer çıkmaz. Ama Suriye'nin geleceği için, Doğru yöntem biraz önce Sayın Başkan'ın ifade ettiği, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu gibi tek adam rejimi yerine güçlü bir parlamento, tüm ülkenin vatandaşlık bağını doğru tarif eden bizdeki gibi doğru bir anayasa ve bunun üzerinden tüm ülkeyi temsil eden, kuşatan bir yönetim anlayışıyla Suriye'ye bir demokratik rejim gelirse, adil ve özgür seçimlerle iktidarlar değişebilirse Suriye'de de kan durur, Türkiye için de en doğrusu bu olur. Bunun yerine daha 6-7 yıl önce yaptıklarını televizyonların ancak buzlayarak gösterdiği birilerinin o ülkeye egemen olması. Aynı Afganistan gibi başta mutedil, 2 yıl sonunda kadın sesinin radyoda bile yasak olması gibi bir süreci yürütme ve yönetme potansiyeli olanlara Türkiye Cumhuriyeti Devleti kayıtsız şartsız destek verirse yeni bir felaket olur. Biz Suriye'de demokratik bir rejimi, seçimlerle belirlenen parlamentoyu ve onun içinden belirlenecek hükümet sisteminin oluşacağı yeni bir rejimi öneriyoruz, destekliyoruz. Hafta sonu bulunduğum Fas'ta 77 ülkenin üyesi olduğu, benim de başkan yardımcısı olduğum Sosyalist Enternasyonel'de sonuç bildirgesinde dahi Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapan, Suriye'deki tüm kesimlerin temsiline vurgu yapan bir meseleyi uluslararası bir metnin içine koymayı ve orada Türkiye'nin hak ve menfaatlerini sonuna kadar savunmayı başardık. Bundan sonra da doğruları söylemeye, 13 yıl önce yurtta barış, dünyada barış dediğimiz gibi, 13 yıldır hep doğruları savunduğumuz gibi ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız emaneti iç politikada dış politikada sonuna kadar ve en iyi şekilde savunmaya devam ettiğimiz gibi tutumumuzu en doğru yerden sürdüreceğiz. Türkiye'ye daha büyük acıların ve yeni sığınmacı şoklarının gelmemesi için barışçıl ve akılcı bir politikayı ve Suriyeli sığınmacıların en kısa sürede memleketlerine döneceği bir süreci hep beraber yöneteceğiz. Şundan herkes emin olsun ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti de sağlam temellerinden dolayı, kurduğu siyasi partisi de sağlam temellerinden, inançlı kadrolarından ve geleceğe güven duyan gençlerinden aldığı gücüyle dimdik ayaktadır ve bundan sonra da her iki yapıda dimdik ayakta durmaya devam edecektir.
Şehidimiz Asteğmen Kubilay, Şevki ve Hasan bekçilerimizin manevi huzurlarında, onların şahsında bu ülkede bu bayrak dalgalansın diye kanını akıtmış tüm şehitlerimizi bir kez daha anıyorum. Ve bu ülkeyi kuran ve bugünlere getiren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını Cumhuriyete kurtuluş ve kuruluş sürecinde emeği olan tüm kadroları bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri olduğu gibi bundan sonra da ilelebet ayakta kalacaktır. Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, Mustafa Kemal'in askerleri buradadır, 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 bundan sonra da burada olacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.